Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan kutusunu açıyoruz ve açalım.
İçinde neler var birlikte bakalım. Evet, aç Güldane kızım. İçinde neler var? Dışarıya koy hepsini, sonra bir inceleyelim birlikte, tamam mı?
Tamam.
Hadi başka ne varmış?
Oo, bir tane lollipop çıktı.
Ha, çok güzel.
Çok güzel. Buraya dizelim. Bu çıktı. Çok fazla şey var.
Ha, ne varmış başka?
Bir tane bisküvi.
Ha, bir tane bisküvi var.
Hem de Hindistan cevizi.
Evet, çok güzel.
Oo, biraz küçük bir değişik şey çıktı.
Neymiş ki o? Ha, o da çikolatalı gofret.
Bunu kardeşime verebilirim.
Çok güzel, evet. Kardeşinle paylaşın.
Hem de bu çıktı.
Hı hı, çok güzel.
O çok güzel çıktı.
Tamam. Başka ne var?
Başka? Bu çıktı. Ama bu da Hindistan cevizli.
Hmm,
Yani bundan aynısı.
evet.
Başka bir şey var mı? Bir tane de küçük bir jelibon çıktı. İçinde var ama birazcık kaybolmuş gibi. Oh, bir şey daha çıktı. Aa, en sevdiğim. Burada evde var. Ama bitti.
Hı hı. Başka neler var?
Aa, iki tane bir cips çıktı. Ama bilmiyorum. Bir tane şundan. Şu cips. Çok fazla şey var. Sanırım bu da bana. Bunu iki tane cipsi kardeşimle paylaşacağım. Aa, bir tane meyvesi çıktı. Hem de elmalı, çok severim. Bu da burada dursun. Sonuncusu.
Çok güzel.
Böyle bir kitap çıktı.
Bir tane masal kitabı.
Evet. Hem de resim bile var. Camiye yaklaşmak için bunu çıktı. Hadi hep birlikte bakalım. Acaba hepsinden birinde. Bunlar hangisi aynı? Tabii de bu. Arkadaşlar siz bilmiyorsanız aynı yeri ben gösterebilirim. Şu buraya gelir. O yüzden ben bakıyorum gözlerime. Tabii de doğru.
Bu da buraya gelir. Bu da nereye gelermiş? Acaba?
Sanki bununla bu eşit gibi.
Evet, bunu yanlış yapmışız. Buraya koyacağız.
Evet.
Bu nereye?
Daha sonra onu işaretleriz. Başka sayfalarında neler var?
Bunu buraya. Başka sayfaların tamam. Gösteriyoruz. Bu çocuk
Boyama kitabı.
boyama kitabı. Evet, onu söylemiştim.
Çok güzel. Tamam, teşekkürler.
Kova. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.